Arkadaşlar günaydın. Ee, saat şu an altı buçuk civarları falan. Köye geldim. Ee, bugün gübre atacağım. Tarlayı hazırlayacağım. Nasip olursa inşallah suyunu da bağlamayı düşünüyorum. Ee, şimdi öncelikle gideceğim. Gübre makinesi takacağım. Gübre serpme makinesi bu. Fırfır da diyoruz biz. Ee, taban gübresi olarak on sekiz kırk altı, D A P on sekiz kırk altı gübre atıyoruz. Ee, dekara otuz kilo civarında, otuz otuz beş kilo civarlarında atılıyor. Yani biz öyle atıyoruz. Ee, şimdi traktöre bineceğim. Takıp geleceğim. Sonra yükleyeceğim. Tarlaya gideceğim. Arkadaşlar gübre yükledim şimdi. Ee, şöyle göstereyim. Traktör dışarıda. Ben şöyle göstereyim ya. Dışarıda. Şimdi kapıyı kapatacağım, gideceğim. Ee, yolda da bir görüntü almayı düşünüyorum. Orada da atarken de zaten bir görüntü alırız. Neyse diğer tarafa geçelim. Arkadaşlar tarlaya geldim. Tarlanın balyası yapılmış. Tarlanın balyası yapılmış. Şimdi e, biz yakma olayını falan yapmıyoruz. Direkt bu şekilde gübresini atıyorum. Sonra üzerine süreceğim. Tip kazanla. Hatta bizim burada patlatma denir. E, ondan sonra da işte o şekilde. Şimdi gübreyi atalım. Gübreyi de şöyle göstereyim. Makine bu. Gübre de içinde. Bir tane de bir tane de yedek getirdim. Yedek getirdim, ne olur ne olmaz, hani eksik kalır falan filan. İşte dönüme dediğim gibi bir otuz kiloya falan, yani dekara bir otuz kiloya falan tekamül ediyor. İşte atalım bakalım, görelim.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Gerçi neyi göstereyim, bomboş. Şöyle göstereyim. Gübreyi attım. Hatta bir çuvalda. O arkada fazla getirdiğim bir çuvalda gerek kalmadı. Tam yetti. Ee, şimdi tekrar köye gidiyorum. Gübre makinesine yıkayacağım. Bunlar, e, bunu da bilgilendirelim. Bu gübre makinelerini, yani bu tarz demirleri e, gübre değdikten sonra yıkamazsanız gübrenin e, öldürücü özelliği var. E, çürütüyor demiri. O yüzden şimdi gideceğim, bunu güzel bir şekilde yıkayacağım. Traktörün de işte sağına soluna bir su tutacağım. En azından şu gübrenin pisliği gitsin diye. Ondan sonra işte yedili patlatma dediğimiz dip kazanı takıp geleceğim. Ee, Allah izin verirse inşallah sürmeye başlayacağım tarlayı. İki kere süreceğim, bir düz düzüne bir de böyle hafif çaprazına doğru. Ee, ondan sonra beşli sırtlama makinesiyle sırtını çekeceğim. Yetiştirebilirsem inşallah bugün akşama e, suyunu bağlamayı düşünüyorum. Burada su sıkıntımız yok. Yalnız şurada birisi su, su kullanıyor. Belki ondan dolayı bize sıra gelmeyebilir. Ee, burada yani su olduktan sonra buranın iki üç saat, hadi beş saatlik bir işi olsun. Hatta ya da akşam bağlarım, sabah gelirim. Ee, her yeri bitmiş olur. O şekilde bir yoğunluğumuz var yani bugün. İnşallah bugün işlerimi bitirmeyi düşünüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu süreci sizlerle paylaşacağım zaten.
Arkadaşlar bunu yıkama sebebimiz işte dediğim gibi bu aletlerin hepsi demir olduğu için e, gübre de içindeki etken maddesinden dolayı bunları çürütüyor. E, yani makinenin ömrünün uzun olması sebebiyle bunları böyle temizleyip bırakmak hem yani işimiz adına falan her şey adına daha iyi. E, tarzım da bu şekilde. Şuradaki yazıya dikkat çekmek istiyorum. Esinti yapma, sadece bak. Arkadaşlar patlatmayı taktım. Şöyle göstereyim. Yedili. Şimdi kapıyı kapatıp yola çıkacağım. Tarlaya geldim. Ee, hatta şöyle biraz da bir gittim geldim. Onu da göstereceğim şimdi. Ee, bir ayar falan yaptım. O yüzden videoyu alamadım. Şimdi göstereyim. Şurasına sürdüm. Traktör de burada zaten. Bu daha ilk kat yani. Birinci e, bu komple bittikten sonra bir de ikinciyi süreceğim. Tam ters tersine doğru yani. Şimdi şu şekilde sürüyorum. Sonra bu şekilde bir de sür, süreceğim. Ee, ondan sonraki aşamaları zaten yine gösteririm. Güzel oluyor. Yani sap var biraz ama biz sulayacağımız için zaten suyu yedikten sonra e, tekrar da toprağı tazeleyeceğimiz için bu sap kalmayacaktır. Hani çürür gider zaten içerisinde. E, gübresinde sapı attım. Gübre de daha böyle daha iyi karışmış olur. E, sap da hem doğaya da zarar vermemiş olur, oluruz yakarak. E, sap da toprağa vitamin olur. Şey olur yani. Gübre olur. O da bir gübre olur. O şekilde. Neyse ben işin başına dönüyorum. Traktörün üzerine video almayı istiyorum ama gerçekten çok sallanıyor. Sabitleyebileceğim bir yer yok. Tripod kırıldı dediğim gibi. Ee, yine alabilirsem alacağım ama. Görüşmek üzere. Arkadaşlar selam tekrardan. Ee, patlatmayı bitirdim. Şimdi tarlaya geldim. Ee, Tarsus'tan gittim. Şu sırt makinesini aldım geldim. Bu tamirdeydi. Hatta göstereyim, bunun bıçakları yapıldı. Şunlar. Şunlar hep yeni yapıldı. Bunlar artık özelliğini kaybetmişti. Bunları yaptırdık. Şimdi deneyeceğim bir. Olacak olmayacak bilmiyorum. İnşallah olur. Olsun diye geldik bakalım.
Olmazsa da çünkü çok e, kesek var tarlada. Yani şunlar mesela. Şunlar hep büyük büyük. Bilmiyorum ama bizim için su gitmesi içinden yeterli. Deneyeceğim yavaş yavaş inşallah, zaten az bir yer yani. Uzun sürse de önemli değil. En azından bir işlem daha yapma, yani yapmaktan iyidir. İnşallah olur. Neyse deneyim en son halini yine gösteririm inşallah. Arkadaşlar günaydın. Saat şu an e, beş buçuk falan civarlarında. E, dün geldim şeyle denedim olmadı. Şöyle de göstereyim, dün video almayı unuttum. Çünkü çok acelem vardı akşam. E, denedim olmadı. Şöyle göstereyim. Hatta hiç olmadı yani. Şimdi rotovatör. Bizim burada kobra deniyor buna. Rotovatör getirdim. Şimdi bunu vuracağım. Bunun üzerine işte tekrardan sırtını çekeceğim. Ondan sonra olur zaten. Hani bir sıkıntı olmaz. O şekilde. Görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrardan selam. Ee, sabah geldim. Şeyi yaptım. Rotovatör. Heh, rot doğrusunu söyleyeyim. Rotovatörü yaptım. Ee, şimdi şeyle geldim. Sırt makinesiyle geldim. Hatta şöyle göstereyim. Yani en azından su gidecek kadar. Sap biraz fazla uğraştırıyor beni. Şöyle göstereyim. İşte dediğim gibi sap biraz uğraştırıyor ama hani zaten suyu yedikten sonra biz şimdi bunu bir daha tazeleyeceğimiz için suyu yedikten sonra bir önemi olmaz. Çürür gider zaten içerisinde. O şekilde. Neyse işin başına dönüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrardan selam. Ee, şimdi o videodan buraya nasıl geldik onu onun izahı için e, burada şey yaptım. Şu an Tarsus'tayım, evdeyim zaten. Ee, ben normalde orada e, en son zaten videoda görünüyor. İşte şey sırtı çekiyordum yani yarısındayım tarlanın. Ben onu bitirdim. E, hatta üzerine tarlayı da suladık. E, hatta sulanalı bugün itibariyle bir hafta falan oluyor. Daha tarla kurumadı. E, orada video alamadım. Çok acele işim vardı. Onun üzerinde sonra tarlaya ben e, gezmek için tabii gittim. Hani kurumuş mu kurumamış mı ama e, bir haftadır uğraştığım e, bir özel bir durum var. E, ondan dolayı biraz şey oldu. E, bir de dediğim gibi şimdi ben finaller için tekrar İstanbul'a gideceğim. E, Ekim'inde de burada olamıyorum. Yetişemedim yani çünkü benim sınavlarım başlıyor. Ekim'ini babam yapacak. O videoyu da çekemeyeceğim. Ama dediğim gibi ondan sonra geldikten sonra işte çapalaması olur, e, ilaçlaması falan yine her şeyini, sulamaları falan her şeyini dahil. Bir de ekipmanlarım kırıldı. Yani bir tane ekipmanım kırıldı. Biraz yetersiz kaldık. İşte yani daha yeniyiz bu işte, acemiyiz. Ee, öyle bir sıkıntı var. Bu videoyu çekmemin sebebi bu. Ee, bu böyle bitireyim dedim yani. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi bir hatamız olduysa, yani şeyimiz eksiğimiz olduysa acemilikten kusurumuza bakmayın. O şekilde teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağ olun. İyi ki varsınız. Ya bir de arkadaşlar şurada mı şurada şu, şu, bir, ben işte acemisiyim. Şurada bir yerde bir tuş oluyor. <laughs> Ona da bir basın ya.